Sen iyi misin?
Bugün ben müdahale ederken bir hasta bitkisel hayata girdi.
Biliyorum. Ben de galerideydim. Oturabilir miyim?
Tabii ki.
Bak Güney. Ne yazık ki gelen tüm hastaları kurtarmak mümkün olmuyor.
Evet. Ama yine de etkileniyor insan.
Siz elinizden geleni yaptınız değil mi?
Elbette yaptık.
Önemli olan hasta yakınına elimizden gelen her şeyi yaptık diyebilmek.
Desteğin için teşekkür ederim.
Daha iyisin değil mi? O zaman artık gidebilirim.
Biraz daha kalamaz mısınız?
Üzgünüm kalamam.
Sizinle daha uzun sohbet etmek isterim. Bu arada yemek teklifim hala geçerli.
Bunu düşüneceğim.